Evet arkadaşlar, logaritma dört tabanında, logaritma üç tabanında, logaritma iki tabanında x eksi ikinin küçük eşittir sıfır olması isteniyor. Şimdi şurası, şurası logaritma üç tabanında, logaritma iki tabanında x eksi iki bir daha parantez küçük eşittir dört üzeri sıfır bir yapar. Şimdi şuraya alalım. Logaritma iki tabanında x eksi iki küçük eşittir üç üzeri birden üç yapacak. Tekrar uygulayalım şimdi arkadaşlar. Bu sefer de x eksi iki küçük eşittir iki üzeri üçten sekiz yapacaktır. X küçük eşittir on oldu. Bir de logaritmanın içi her zaman pozitif olmalı. Yani şu sarı bölge pozitif olmalı. E, logaritma üç tabanında, logaritma iki tabanında x eksi iki büyüktür sıfır. Buradan logaritma iki tabanında x eksi iki büyüktür üç üzeri sıfır bir, x eksi iki büyüktür iki, x büyüktür dört olmalı. Şimdi bu ikisini e, bu ikisini birleştirdiğimiz zaman kaç tane tam sayı olacak burada? dört açık, on kapalı da kaç tane tam sayı var? beşten ona kadar tam altı tane tam sayı var. Yani cevabımız C. Geldik ikinci soruya. Yukarıdaki şekilde verilen eşkenar üçgenlerin her birinin kenar uzunlukları bir solundaki üçgenin yarısı kadardır. A B on iki santimetreymiş. Burası on iki santimetreymiş. Ee, her birinin kenar uzunlukları bir solundaki üçgenin yarısı kadarmış. Yani o zaman burası altı olacak. Burası üç olacak. Böyle gidiyor. Yan yana dizilmiş on tane üçgenin çevreleri toplamı kaç santimetredir demiş. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Ee, birinci çevre bir diyorum. Çevre bir ne? Ee, on iki, on iki, on ikiden otuz altı. on iki çarpı üç, otuz altı. Çevre iki ne? altı, altı, altıdan on sekiz. Çevre üç ne? Arkadaşlar üç, üç, üçten dokuz. Böyle gidiyor. Ee, çevre on. Onu da buluruz. O sıkıntı değil. Şimdi burada bir ne oluştu? Geometrik dizi oluştu. Bakın otuz altı, on sekiz yarısı, on sekiz, dokuz yarısı. Geometrik dizi. Ee, bana ilk on e, üçgenin çevresinin toplamını sormuş. Yani aslında ilk on terim toplamını soruyor. O da kuralımız neydi? F on eşittir. Ee, A bir. A birimiz otuz altı. İlk terimimiz otuz altı çarpı bir eksi R üzeri, yani R'miz burada bir bölü iki. on bölü bir eksi bir bölü iki. Bu da burası bir bölü iki yapar. Ters çevirdiğimiz zaman yetmiş iki çarpı bir eksi bir bölü ikinin onuncu kuvveti. Yani cevabımız Adana olmalı.
Evet, üçüncü soru yine bir logaritma sorusu. Logaritma iki tabanında x değerinden büyük veya eşit, e, büyük veya eşit en küçük tam sayı diye tanımlanmış fonksiyon f bir, f iki, f üç nokta nokta f kırk sekizi soruyor. Şimdi f bir ne demek? Logaritma iki tabanında birden e, büyük. Zaten bu sıfır arkadaşlar. Buna incelememize gerek yok. f iki ne demek? Logaritma iki tabanında iki, yani birden büyük en küçük eşit olacağı için bir alacağız. Böyle gideceğiz. Şimdi şöyle yapalım. F bir logaritma iki tabanında birden sıfır zaten. iki tabandaki bir yapıyor. iki tabanında üçten e, büyük yine e, iki tabanda üç, iki tabanda dört. Bunlar iki yapacak. Zaten iki, bu da bir buçuktan büyük iki var. Yani ikiden iki tane var. Sonra logaritma iki tabanında beşten logaritma iki tabanında sekize kadar e, hepsi üç olacak. Çünkü iki tabanda sekiz zaten üç, iki tabanda yedi, iki tabanda altı, iki tabanda beş de üçe yakın olduğu için üç alacağız. Kaç tane üç var? Burada dört tane üç var. Artı logaritma iki tabanında dokuz ile logaritma iki tabanında on altı. Şöyle şuraya yazayım. E, logaritma iki tabanında dokuz ile logaritma iki tabanında on altı arasındakilerin hepsi dört. Kaç tane dört var? Son terim on altıdan dokuz çık yedi, sekiz tane dört var. Artı logaritma iki tabanında on yedi ile otuz ikiye kadar hepsi beş olacak. Kaç tane beş var? on altı tane beş var. Artı logaritma iki tabanında otuz üçten logaritma iki tabanında kırk sekize kadar yine hepsi altı olacak. Çünkü beşten büyükler. Orada da on altı tane yine altı var. Evet, bunların hepsini topladığımız zaman iki yüz yirmi beş yani Ceyhan yapıyor. Evet, yine bir logaritma sorusu. Demiş ki canlı iken kemikte bulunan karbon on dört atomları canlının ölümünden sonra e, bozuluyormuş. Karbon on ikiye dönüşüyormuş falan filan bir şeyler yazmış. T yılı gösteriyor. Y de burası önemli. Karbon on dört miktarının tüm karbonların miktarına oranıymış. Şimdi zaten bakın T'nin formülü burada verilmiş. Logaritma iki, logaritma Y, şu da bizim sayımız, yılımız yani beş bin yedi yüz otuz. Şimdi yaklaşık yaşı kaçtır diyor. Yani T'yi soruyor. Şimdi burası önemli. Y'yi nasıl bulacağız? Y neydi? Bir daha söyleyelim. Y karbon on dört miktarının karbon on dört miktarının tüm karbonların oranına.
Şimdi mesela yüzde sıfır nokta bir ya, tüm karbonlara yüz desek mesela karbon on dört yüzde sıfır nokta bir yani sıfır virgül bir yapar. E, bu da ne yapar? E, bir bölü bin yani on üzeri eksi üç yapar. O zaman şimdi formül değerini yazalım. T eşittir. T eşittir eksi beş bin yedi yüz otuz çarpı logaritma y, y yerine on üzeri eksi üç yazalım. Logaritma iki yazalım. Buradan eksi beş bin yedi yüz otuz çarpı şu kardeşimiz başa iner. Eksi üç log on bir olduğu için bölü logaritma ikide sevgili arkadaşım bana sıfır nokta üç vermişler. sıfır nokta üç. Buradan gerekli işlemler yapıldığı takdirde cevabımız elli yedi bin üç yüz yapacaktır. Yani Ankara'dır. Evet, bir polinom sorusu. Ee, burada P X litre su varmış. Kovalarla bu suyu boşaltacağız. Ee, demiş ki bu havuz, yani aslında depo yazmış. Depo demiş, havuz demiş. Aynı şey herhalde. Havuz olacak orası. Bir numaralı kova ile boşaltıldığında havuz x artı beş litre su kalmaktadır. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. P X eşittir. Bir numaralı kova neydi? X kare eksi iki x eksi sekiz ile bölümünden kalan x artı beşmiş. Bunu böyle ne yapmış? Bize hikaye yapmış. Sonra demiş ki aynı e, P X litreki, litrelik havuz x artı iki ile yapılırsa ne olur? Yani e, x artı iki ile bölümden kalanı soruyor. O zaman x yerine eksi iki yazacağım. Şurası arkadaşlar eksi iki yazarsam çok enteresan bir şekilde sıfır olacak. Eksi iki yazdığım takdirde cevap artı üç olacak. Yani Bursa'dır. Evet, bir trigonometri sorusu genç arkadaşlar. D C A buraya alfa diyelim. Alfa, D C A'ya alfa dedik. A D B iki alfaymış. Burası doksan. B C yirmi metre. A B kırk metre. Bana H'ı sormuş. Binanın yüksekliğini soruyor. Peki şu üçgende, bu üçgende tanjant iki alfa kaçtır? Karşı bölü komşudan kırk bölü H. Peki benzer mantıkla, benzer mantıkla büyük üçgene bakalım, büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende tanjant alfa nedir? Karşı H, komşu altmış. Tan iki alfayı açmamız gerekiyor genç arkadaşlar. iki tane alfa, yani iki tane H bölü altmış bölü bir eksi tan kare alfa. H kare bölü üç bin altı yüz eşittir kırk bölü H'tan içler dışlar gerekli işlemler yapıldığı takdirde H buradan otuz çıkıyor sevgili gençler.
Geldik yedinci soruya. Yine bir klasik trigonometri sorusu genç arkadaşlar. Burayı, burayı bize adam şurayı kök on vermiş. Burası dik olduğu için burası üç olur. Şuraya beta diyelim. Tanjant alfa artı beta kaçtır? Karşı bölü komşudan beş yapar. Bunu açalım. Tan artı tan bir eksi tan tan. Tan alfayı bilmiyorum. Ona k diyelim. Artı tan beta'yı biliyorum arkadaşlar. üç bölü birden üç yapar. Bölü bir eksi çarpımları üç k eşittir beşten. Buradan gerekli işlemler yapılırsa k eşittir bir bölü sekiz yapar değerli arkadaşlar. Evet, trigonometrik denklem sorusu. Şimdi sin ve cos var. Ee, bir tanesini, yani ben ikisinden birini birbirine benzetelim. Mesela ben bunu cos yapmak istiyorum. Kosinüs doksan eksi dört x yazabilirim ben buna. Eşittir kosinüs beş x oldu. Şimdi iki tarafta cos'la şöyle yapıyorduk. doksan eksi dört x eşittir beş x diyoruz arkadaşlar. Artı k üç yüz altmışı unutmayacaksın. Unutursan geçmiş olsun. Diğeri doksan eksi dört x eşittir eksilisine eşit olacak arkadaşlar. Kosinüste eksi beş x artı k üç yüz altmışı unutmayacaksın. Sonra Sonra bunu bu tarafa atalım, bunu bu tarafa atalım. Eksi dokuz eşittir eksi doksandan x eşittir on artı e, k çarpı ne yapar? kırk yapar. dokuza bölmüştük. Buradan da e, x eşittir, karşıya atıp x eşittir eksi doksan artı k çarpı üç yüz altmış yapar. Şimdi burada k'ya sıfır, k'ya sıfır verebilirim, k'ya bir verebilirim, k'ya iki verebilirim, k'ya üç verebilirim, nokta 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 en fazla sekiz verebilirim herhalde. sekiz kere kırk üç yüz yirmi üç yüz otuz yapar şu bölgeye düşmesi için. Tamam. K'ya değerler veriyorum bu arada. Burada sekiz, dokuz tane bulduk. Burada dokuz tane bulduk. Buraya bakalım. K'ya sıfır versem eksi doksan, K'ya bir versem arkadaşlar iki yüz yetmiş yapar. Bir tane de buradan bulduk. Yani sorumuzun cevabı on Adana'dır. Evet, bir olasılık sorusu. birden ona kadar numaralandırılmış toplar varmış. Rastgele çekilen iki topun numaraları toplamı on üç olduğuna göre, yani tüm durum toplamı on üç olan ihtimaller. Yani o zaman beş, şöyle başlayalım. Ee, mesela üç ile onu toplarsak on üç yapar. Ee, doğru mu? Evet. dört ile dokuzu toplarsak on üç yapar. beş ile sekizi toplarsak sevgili arkadaşım on üç yapar. Ee, başka Başka altı ile yediyi toplarsak yine on üç yapar. Başka da ihtimal yok. Yani dört durum var. Bizden istenilen arkadaşım, bizden istenilen neymiş? beş numaralı topun çekilmiş olma olasılığı. Yani orada da bir tane ihtimal olduğu için bir bölü dört sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır. Yukarıda fonksiyon verilmiştir. Fx eksi bir fonksiyonu bu. Dikkat edelim buraya. Fx eksi bir fonksiyonu. G bir artı g eksi altıyı soruyor. G bir demek x yerine bir yazalım. iki artı f sıfır pardon iki demek. G eksi altı demek arkadaşlar. Eksi on iki artı f eksi beş demek. Şimdi bana f iki şöyle geri alayım bu arada. Pardon. Bana f iki lazım ve f eksi beş lazım. Şimdi sevgili arkadaşım yukarıya çıkalım. Buranın iki olması için x yerine kaç yazmamız lazım? X, x yerine üç yazmamız lazım ki iki olsun. O zaman f iki arkadaşlar üç nereye gidiyor bakın yediye gidiyor. yedidir. Burası kaç oldu? dokuz. Eksi beş olması için x yerine kaç yazmamız lazım? Eksi dört yazmamız lazım ki eksi beş olsun. O zaman eksi dört nereye gidiyor? Eksi ikiye gidiyor. Burası da eksi ikidir. Yani eksi on dört oldu. Topladığımız takdirde cevap Ankara olacaktır. Geldik on birinci soruya. Bir karmaşık sayı sorusu. Z bir karmaşık sayıymış. İmajiner z eşit değildir sıfır diyor. Z küp eksi sekizdir diyor. Şimdi z küp eşittir eksi sekiz ise çoğu arkadaşım diyor ki hocam z eşittir eksi ikidir. Tabi canım tabi tabi. Z eşittir eksi iki olur ama bu reel bir sayı olur. Adam karmaşık sayı demiş. E peki ne yapacağım hocam? Şöyle yapacaksın, sileceksin. Tamam mı canım? Bunu karşıya atacaksın. Ee, z küp artı sekiz eşittir sıfır olur. Küp açılımı bilmen gerekiyor. Z artı iki çarpı birincinin karesi eksi birinci ikinci artı ikincinin karesi eşittir sıfır olur. Burası sıfır olamaz çünkü z eksi iki olacağı için karmaşık sayı değil. O zaman buradan z kare art, eksi iki z artı dört eşittir sıfır olur. Buraya bak. At bunu karşıya. Z kare artı dört ne oldu? iki z oldu. Bak şimdi şansa bak. Şansa bak. Burada ne yazıyor? iki z yazıyor. Peki ben bunun yerine o zaman z kare artı dört yazarsam yanında da eksi dört var ya canım benim. Üzerinde de altı var. Tak tak. Cevap z üzeri on iki. Hop Edirne. on ikinci sorudayız. Basit bir T Y T konusu. Arkadaşlar sorusu bu. Bu şekilde tanımlanmış x, y kutu. X, Y kutu A yerine X geliyor, B yerine Y geliyor. Yani x küp eksi iki y eşittir altmış iki oldu. Şimdi burada da x ile y'nin birer rakam olduğunu unutmayalım. E şimdi rakam olduğu için değer vermek zorundayım. Çünkü x ve y iki tane bilinmeyen var. Bir tane denklem var. Mecbur değer vermeye. Çok net görülüyor ki x yerine dört, y yerine bir yazdığım zaman altmış ikiyi bana verecektir. O zaman bana şimdi neyi soruyor? Kutu Kutu Y X yani on dördü soruyor. Bu da kutu on dört. A yerine bir, B yerine dört gelmiş. birin küpü eksi sekizden. Cevap Adana. Yine bir T Y T konusu. Arkadaşlar grafik sorusu bu. Bir grafik verilmiş. Mevsimlerdeki sağlık giderleri verilmiş. Kış ayında en fazla gider olmuş. Yıllık sağlık giderleri bir daire grafiğinde gösterilirse ilkbahar, ilkbaharı soruyor. İlkbahar şu. Doğru mu? İlkbahar. Şimdi tümünü bulalım o zaman. Tümü doksan lira burada harcıyoruz. yüz elli, iki yüz kırk yapar. altı yüz, bin iki yüz lira. Tüm gelirlerimiz bin iki yüz lira. İşte bin iki yüz lirayı ben tümü üç yüz altmış dereceye denkleştiriyorum. Bana ilkbahar, ilkbaharı sormuş. yüz elli lira kaç dereceye denk gelir? Buradan doğru orantı var arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak x buradan üç yüz altmış çarpı yüz elli bölü bin iki yüzden gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız takdirde cevap Denizli olacaktır. Geldik on dördüncü soruya. İkinci dereceden eşitsizlikler konusuyla ilgili bir soru. X kare küçüktür on altı, x kare küçük eşittir beş x eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre bir, iki, üç şeklindedir demiş. Hangileri doğrudur? Şimdi çözümlere bakalım. Doğru mu yanlış mı karar verelim. X kare küçüktür on altıyı on altıyı karşıya atmış. Mantıklı. iki kare farkı yapmış. Çok güzel. Kökleri bulmuş. Güzel. Yerleştirmiş. Güzel. Artıyla başlamış. O da güzel. Artı eksi artı. Tebrik ediyorum. Şurayı alması gerekiyor. Vallahi almış. Yani bir doğru. Geldik ikiye. X kare küçük eşittir beş x demiş. Karşıya atmış. Güzel. Çarpanları ayırmış. Tebrikler. sıfır, beş, e, artı eksi artı. Güzel patlamış. Niye patlamış? Şu küçük eşittir var. Küçük eşittir var. Eşitlik vermiş. Ama burada bakın köşeli parantez yapması gerekiyordu. Patlamış burada. Üçüncüye geçelim. Farklı bir çözüm yapmak istiyorum demiş. Bakalım yapabilecek mi? X kare küçüktür on altı demiş. Karekökünü almış. Mutlak değer x demiş. Ha, bu önemli. Küçüktür dört. Mutlak değer ise x dört dört demiş. Bence mantıklı. Yani cevap Ceyhan arkadaşlar.